Dumbbell'ları alıyoruz öncelikle. Bacakları çalıştıracağız. Yandan gösteriyorum. Tek ayağım önde, sol ayağım önde olsun. Bu tarafa dönüyoruz, buraya dönüyoruz. Sol ayak önde, diğeri arkada. Dumbbell önde oluyor, sırtımız dik. Aşağı inerken sola çevir ve tekrar yukarıda. Tempo ile başlayacağız. Sırt dik. Tam aşağı iniyoruz. Son, 2, 3, şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, tam aşağı iniyoruz. 4, sık kalçayı, 5, 6, 7 ve son 8. 1, 2, 3, 4, hissediyoruz bacakları. Son 3, 2, bıraktık. Biraz dinlendiriyoruz. Diğer ayaklar önde olacak. Sağ ayağını aldık. Diğeri arkada. Sırt düz oluyor. Tam aşağı bastır. 90 derece ve yukarı. Kollar gergin. Al omuzları arkaya. Son 2, 3, sağ taraf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tam çevir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hisset bacakları. 7 ve son 8. 1, 2, 3, tam aşağı. 4, 4, 3, 2 ve bıraktık. Biraz dinlendik. Aşağı iniyoruz. Eller önde, aşağı ve yana adım. Önde ve yanda. Haydi hazır. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sırt dik. 1, 2, 3, 4, 5, tam 90 derece oluyor. Ve son 8, son 2, 3, 4, 4, 3, 2 ve bıraktık. Biraz dinleniyor. Sol tarafa devam edeceğiz. Aşağı indiğim zaman tam 90 derece. Kalça arkada, sırt dik. Eller önde olacak. Haydi hazır. Aşağı, solda. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Your name fills my display
Devam. 1, 2, hisset bacakları. 3, 4, in aşağı kadar.
promised land.
5, 6, 7.
I'm coming out of my grave.
Haydi son 8. Son. 2, 3, 4, 4, 3,
I feel safe with my higher command. Through your love,
2 ve bıraktık. Yerde devam ediyoruz. Metler değil. Kalçayı çalıştıracağız.
my heart
Sırt üstü uzanıyoruz.
run free. Through your love,
Başımızı yasladık. Eller yanda.
I see my heart run free.
Kalça yükseliyorum ve aşağı kalça değmiyor.
Give me the night,
Daha sonra tek tek ayaklarla.
give me the light,
Nefes sıkıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, hisset bacakları.
the night, if you know what I need. Give me the light if you know what I mean. We're on our way without delay.
6, 7, haydi tam yukarı.
Celebrate a brand new day.
Devam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Know what I need. Give me the light if you know what I mean. We're on our way without delay.
Şimdi bıraktık. Biraz daha zorlu. Tek ayak yukarıda olacak.
Give me the light if you know what I mean. We're on our way without delay. Celebrate a brand new day.
5, kalçayı hisset. 7, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bıraktık. Bir 6, 7, zorla biraz. 8, son 8, 7, 6, 5, yüksel. 4, 3, 2 ve bıraktık. Ters dönüyoruz. Kalçayla devam edeceğiz. Dirsekler yerde olacak. Sırt düz. Dirsekleri yasla. Sağ ayağımı diğerinin üzerine aldım çaprazda. Ayaklar çaprazda. Diğerinin üzerine aldım. Kaldır yukarı ve aşağı. 48'den sonra yukarıda bekliyoruz. Şimdi 1, 2, gergin bacak.
See you on the street and you walk on by, but I don't want to waste my time.
3, 4, kalçayı hissediyoruz. 5, 6, 7, 8, bacak yukarıda gergin.
The one you said, baby, I love you. Don't you know that it's the one you say, the one for me.
Sık. Sık bacağı.
This I know could you are enough, but I am not ready for you.
Son 8, son. 2, 3, 4, 4, 3.
On second thought, you can have my love, you can have.
Yukarıda bekleyeceğiz.
You think not that
2, kal yukarıda gergin. Sık bacağı. Küçük küçük çekeceğiz.
it's and yes, my love, but I can't teach you how to try.
Son. 2, 3, küçük küçük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bıraktık.
You can have my love, you can have. You think not that it's 'cause my love is and yes, my love, but I can't teach you how to try.
Biraz dinleniyor. Diğer bacakla devam edeceğiz. Ayaklar çapraz oluyor. Tekrar gösteriyorum. Ayağı çapraz al. Yukarı gergin ve çaprazda. Biraz dinlendi. Derin nefes. Son, 2, 3. Haydi yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
If you gave me half a chance, you see my desire, you're born inside of me, but you can see that you're wrong. I can keep
Haydi gergin yukarıda. Sık kalçayı.
my love, you can have.
Yukarı gergin.
You see not that easy, 'cause my love is and yes, my love, but I can't teach you how to try.
Hisset bacakların arkasını. Haydi son.
You can have my love, you can have.
1, 2, 3. Çek yukarı. 4, 3,
'Cause my love is and yes, my love.
2. Kal yukarıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bıraktık. Biraz dinlendiriyoruz kalça ve bacak bölgesini.